Erkek hastalarımız için mükemmel bir e, mucize tedavisi bir araya getirdik Saygın Klinik'te. Penis sertliğine ulaşabilmeleri için tekrar hem uzatma hem kalınlaştırma hem de sertliği artırma e, protokolü uyguluyoruz. Bunun içinde neler var? Birincisi, atar damar ve toplar damarları renkli Doppler ultrason üç boyutlu cihazımızla iyice bir analiz ediyoruz. Atar damarlarda problem varsa hastamızın o bölgesinin anjiyosunu çekip ağrısız acısız bir teknikle karnın içinden kan götürüyoruz. İkincisi, gerekiyorsa eğer yine göbeğin ön alt tarafında, göbek deliğinin altındaki iki tane ince atar damarımızla penise bypass ameliyatı yapıyoruz. Böylece Viagra ile ya da Cialis'le sağladığımız kanlanmanın neredeyse on katını sağlamak mümkün oluyor. Beraberinde hastalarımıza hem Wonder cihazıyla Kegel egzersizlerini yaptırıyoruz ve böylece erken boşalmanın önüne geçiyoruz. E E C P cihazı dediğimiz cihazımızda da penis bölgesine giden atar damar sayısını artırıyoruz. Beraberinde E S V T dediğimiz yine penisin kan damarlarını artıran bir uygulamamız var. Tüm bu protokol bir aylık dönemde bir arada gidiyor ve buna kök hücre de ekliyoruz. Kök hücre acayip bir damarlanmada artış yapıyor ve sonuçları mükemmelleştiriyor. Daha sert, daha uzun, daha kalın penisler için Saygın Klinik'ten mutlaka fikir alın.